Anneciğim ya kapı çalıp çalıp duruyor. Niye açmıyorsunuz kapıyı ya?
Ben
Baban nerede? Bakayım burada mı baban? Gel bakayım. Niye açmıyorsun Mustafa kapıyı ya? Bak yine uyumuş burada ya. Karan sen niye açmıyorsun kapıyı? Evde kaç kişiyiz? Kimse kapıyı açmıyor ya. Aa bu da ne? Bir kutu. Bir kutu gelmiş. Ama kimse yok. Bakayım. Başka kimse yok. Sadece bir tane kutu gelmiş anneciğim. Dur şu kapıyı kapatalım da bir bakalım.
Ver bana bir.
Gel bakalım. Mustafa. Eve bir tane kutu gelmiş. Mıstık bir kalk. Bak nasıl uyuyor ya. Dur anneciğim bakalım bu da ne? Şöyle bir açalım.
Eğer
Bak bir tane kutu gelmiş.
Kutusu ya.
İşte bakıyorum şimdi ne kutusu olduğuna.
Ayakkabı mı o?
Bakayım. Bu bir ayakkabı.
Aa! Ne güzel ayakkabı. Kime? Bana mı aldın?
Aa, ışıklı bir ayakkabı. Bu ayakkabı nereden çıktı? Sen mi aldın Mustafa?
Yok.
E kim aldı bu ayakkabıyı?
Bana sen mi aldın?
Bu ayakkabının numarası büyük galiba. Arel'e göre bir ayakkabı bu.
Ayağa bakabilir miyim?
Bu sihirli bir ayakkabı mı olmasın çocuklar? Baksanıza ışıkları yanıyor.
Çok güzelmiş.
Anneciğim, kimden geldi acaba bu ayakkabı?
Bilmiyorum ki.
Yoksa Noel Baba mı getirip bıraktı haberimiz olmadan? Ha, olabilir mi çocuklar?
Bir şey diyeceğim. Cadı mı getirdi?
Ya giymeyelim mi o zaman? Ama ya Noel Baba getirdiyse çok da güzelmiş baksana.
Sihirli olabilir mi?
Bence değildir ya, baksana.
Gel deneyelim bakalım.
Bir deneyelim bence, çok güzelmiş bu ayakkabı ya. Değil mi arkadaşlar? Şuna bakın. Işıklı falan. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Ver bakalım paşam.
Çok güzelmiş ama nereden geldi ki? Biz ayakkabı almamıştık. Yani ben almadım, Mustafa ben de almadım diyor. Sen de mi almadın anneciğim? Karan da almamış.
Aren sen aldın mı?
E kim getirdi bu ayakkabıyı? Kesin Noel Baba getirdi. Cadı mı getirdi?
Göre sipariş ettim. Ben market getirmiştim az önce.
Market mi getirmiş? Bir kalk bakalım bir.
Sipariş.
Aa, çok güzel.
Şuna bakın ne kadar güzel ayakkabı. Aa düştü.
Uh-oh.
Ayakta mı duramıyor bu ayakkabıyla yoksa?
Bir daha kalk bakalım.
Bir daha kalk bakalım, yine düşecek misin anneciğim? Bir daha kalk bir. Kalk bakayım bir. Onlar ayakkabının içinden çıkan parçaları. Bir daha kalk bakalım, durabiliyor musun anneciğim? Aa yine düştü.
Uh-oh.
Bu ayakkabıyla ayakta duramıyor.
Aa, bu ayakkabılarda bir şey var.
Bu ayakkabılarla ayakta duramıyor.
Bir daha kalk bakalım. Kalk bakalım.
Şuna bakın. Aa şimdi de deliler gibi koşmaya başladı. Şuna bak. Nereye gidiyorsun? Buraya gel. Ay nasıl koşuyor. Şuna bakın. Koşup duruyor devamlı. Arel gel koş bakayım bir, gerçekten güçler sayesinde. Anneciğim kendin mi koşuyorsun yoksa seni ayakkabı mı koşturuyor?
Seni Yerde bu.
Sihirli ayakkabı mı? Ayakkabılar mı koşturuyor seni?
Evet.
Görüyor musun Mustafa, ayakkabılar sihirliymiş.
Ben çok korktum.
Bu ışıklar galiba sihirden dolayı yanıyor. Gördün mü ne kadar değişik.
Ben çok korktum.
Ne yapsak acaba? Çok da güzelmiş modeli Mustafa ya.
Bence bence bunu kutusuna geri koyalım Arel.
Baksana. Ama çok da güzelmiş. Ay zıp zıp zıplamaya başladı şimdi de. Bu gerçekten sihirli bir ayakkabı. Şuna bakın, yerinde duramıyor ayakkabıyla.
Hayır, o zıplıyor, Karan da zıplıyor.
Galiba Karan da ondan etkilenerek zıplıyor. Ama hiç yerinde duramıyorlar. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şuna bakın, hiç yerinde duramıyorlar. Baksanıza, ya zıplıyor ya koşuyor. Hiç durmuyor yerinde. Çok ilginçmiş anneciğim. Gel çıkartalım bence. Ah bakın bir daha düştü.
Uh-oh.
Galiba bu ayakkabıları çıkartıp geri koymamız lazım kutusuna. Sen ne diyorsun Arel? Ay baksanıza, konuşmuyor da benimle. Koşup duruyor deliler gibi. <laughs> Anneciğim Karan da peşinden koşuyor Mustafa. Bu nereden çıktı?
Ben bunu çok merak ediyorum kimin getirdiğini.
Ay çok şaşırdım şu anda. Ama bunu bize kim yapmış olabilir? Hiç kimseyi de görmedim ben, biliyor musun?
Apartmanın kameralarına bakacağım.
Kameralardan mı bakalım?
Evet.
Bakalım. Ben de şu balkona bir bakayım. Bakalım birileri var mı dışarıda?
Bak bakalım.
Bakalım kimse var mı? Mustafa! Dışarıda Balerino Cappuccino var.
Bakayım.
Kesin o getirdi anneciğim. Bak karşıda, gördün mü? Kesin bu sihirli ayakkabıları o getirdi. Bak gidiyor yavaş yavaş. Bizim binamızın önünde olduğuna göre kesin getiren oydu anneciğim. Bak parkın içine kadar gitti. Kesin o getirdi Arel'cim bu ayakkabıları. Gel bakayım, bir daha bakalım ayakkabılarını anneciğim. Gel Arel. Gel. Çıkartmamız lazım bunları anneciğim, geç. Ay yine duramıyor ya. Of. Çok da yoruldu çocuk ya. Mustafa nasıl durduracağız ya?
Baksana zor gidiyor. Düşecek bu.
Düşecek vallahi, durduramıyoruz ya.
Arel iyi misin?
Yoruldun mu anneciğim? Ay bak düştü işte, gördün mü, yorgunluktan düştü ya.
Arel iyi misin?
Yorgunluktan düştü bak, durduramıyoruz da çocuk istemsizce koşup duruyor bir o yana bir bu yana. Dur şunu yakalayıp da hemen çıkartalım Mustafa. Yakala hemen.
Gel, gel. Yakalayamıyorum. Gel buraya.
Herkese selam arkadaşlar. Biz bugün Karan ve Arel'le birlikte Arel'in teyzesine geldik. Burada piknik yapacağız. Burada bir sürü hayvan var, biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu arkadaşımızın adı Gümüş. Bir de Shiny ile Lili vardı ama nerede onlar bilmiyorum. İçeride de minik minik iki tane, pardon dört tane köpeğimiz var. Evet işte burada. Bakın işte buradalar. Hoş geldiniz.
Ve bebek Nerede?
Bebek kediler de uyuyorlar. Bir de bebek kedilerimiz var dört tane arkadaşlar. Onlar da uyuyorlar. Evet, çok güzel.
Uzak.
Mustafa da burada bizim için mangal hazırlıyor arkadaşlar.
Evet.
Burası çok keyifli bir yer. Size göstermemi ister misiniz? Bakın burada kedi biblosu var. Bir sürü çiçekler var. Burada tavşan, uğur böceği, yok pardon uğur böceği değilmiş bu, mantarmış arkadaşlar.
Var. Ama o bebeğimin bebekleri.
Bakın. Evet, uğur böceği benekleri gibi. Bakın burada böyle frenk üzümleri var. Ne kadar renkli bir bahçe değil mi arkadaşlar?
Evet.
Bakın burada da kocaman bir rüzgar gülü var.
Aa, evet.
Böyle bir yerdeyiz bugün.
Kaplumbağa da var.
Evet, burada da bir kaplumbağamız var arkadaşlar.
Bak kapak da var.
Gördünüz mü?
Kaplumbağa. Burada da kum var.
<laughs> Evet, burada da kum var. Biz Arel ve Karan'la birlikte bahçeyi çiçek ekmek için yer hazırlıyoruz arkadaşlar.
Bak kızım. Ben.
O da ne? Bir ses geliyor. Bu tong tong sahurun sesi değil mi çocuklar?
Uh-oh. Yok. Ben yerine kap.
Balerina'nın sesi mi? Bence bu tong tong sahurun sesi anneciğim.
Ay. Ay mememin sesi galiba.
Bilmiyorum, bir ses geliyor. Umarım bizi takip etmemişlerdir çocuklar.
Mememin.
Bizi takip mi ettiler yoksa?
Aa.
Ay, Karan arabada hastalandığı için etrafa çok bakamadım ben.
Aa.
Galiba bizi takip ettiler. Umarım bizi bulamazlar.
Aa, kar, aa, karşıda ses geliyor.
Oradan mı geliyor? Durun yavaşça gidip bir bakalım hemen. Size söylemiştim çocuklar. Bakın Tong Tong Sahur gelmiş, gördünüz mü? Bakın yan bahçeden bu tarafa doğru geliyor.
Uh-oh. Aa, arka, arkadaşları da yolda mı?
Eyvah, bizi görecek kesin. Arkadaşları da mı gelecek yoksa anneciğim?
Evet.
Senin dediklerin hep çıkıyor. Galiba Cappuccino Balerina da gelecek anneciğim. Bu geldiğine göre kesin o da gelecek gibi. Mustafa dikkat et, yanında.
Mami.
Yanında. Kapı...
Vallahi sopanı alır şimdi mangal yaparım ha.
Aşkım onun da elinde sopası var ama konuşmuyor bu sefer. Şuna bakın çocuklar, görüyor musunuz? Bu tarafa doğru geliyor. Ey çocuklar, ne yapıyorsunuz ya? Benden habersiz mangal yapıyormuşsunuz öyle mi? Hmm, ben de mangalı çok severim ya. Çekilin bakayım bir. Oo, burada galiba. Hmm, şurada neler var? Bir bakayım bir. Aa, vay canına, ne kadar güzel taşlar bunlar böyle. Birazcık da ben oynayayım mı bunlarla?
Bak.
Yoksa izin vermezseniz bütün taşlarınızı alır giderim ha.
Bak.
Aa anneciğim ya, taşlarımızı alacakmış.
Yoksa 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 elimde tutsak sana Demedi.
Alamazsın bizim taşlarımızı falan. Verin diyorum şu taşları bana. Çok güzelmiş bunlar ya. Vay, şurada da bir top var.
Bum bum.
Ne kadar da güzel bir top.
Bum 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 bum.
Mavi bir top. Burası çok eğlenceli bir yermiş ya. Biraz da şuralara bakayım. Hmm, baksanıza şunlara.
Benim elimdeki o, utak sana.
Vay canına. Şunlar oyuncak mı yoksa?
Benim
Şunları da almam lazım benim. Of, giderken hepsini götüreyim. Keşke yanımda büyük bir çuval olsaydı. İçine koyardım ben bunların. Anneciğim bu ne diyor ya? Buradaki teyzenin eşyalarını alıp gidecekmiş Arel.
ah,
Alamazsın ya. Bizim bile değil bunlar. Nasıl alacaksın? Alayım da görün siz. Beni neden davet etmediniz? Anneciğim ya şuna bak.
yoksa benim elimdeki utak sana ateş eder.
Senden korkmuyorum Arel'cim. Bana hiçbir şey yapamazsın. Ben çok güçlüyüm.
Bum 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 bum.
Hayır hayır, hadi git sen şimdi. Hiç sırası değil Tong Tong Sahur. Hayır, çabuk bana bir şey verin. Yoksa buradan gitmem. Anneciğim buna ne versek de gitsek ya? Dur bakayım bir. Hmm, buldum. Sana domates verelim Tong Tong Sahur, olur mu? Hmm, domates mi? Severim. Ver bakalım. Al bakalım. Tamam, gidiyorum şimdi o zaman.
Aa, tam tam sarı.
Ama bana yine yemek ayırın, tamam mı?
Tam tam sarı.
Aa, o taşı da ver. Tamam, o da güzelmiş. Bana yemek ayırmayı unutmayın. Yine gelip alacağım, tamam mı çocuklar? Tamam tamam, hadi git. Anneciğim yemek ayırın diyor. Ayıralım, tamam mı? Unutmayalım. Hadi hoşça kalın o zaman. Görüşürüz çocuklar. Aha, Arel ve Karan adındaki çocukların evi galiba burası. Bakayım bir şöyle neler varmış. Hmm, ne kadar da değişikmiş. Vay. Şurası neymiş? Balkon mu? Ha, burası benim girdiğim yer galiba. Evet. Şimdi aa, burada da bir tane at var ya. Şunu da oynasam mı, ne yapsam? Neyse dur dur, şimdi konumuzdan şaşmayalım. Buraya ben bunları şakalamaya geldim. Bunlara şimdi çok güzel hediyeler getirdim. Bakalım mutlu olacaklar mı benimle tanıştıkları için? <laughs> Ay, yerimde de duramıyorum, çok eğlenceli ya. Dur şunları şuraya koyayım bir. Ha, neredeydi ya? Arkama mı saklamıştım? Nereye koymuştum ben bunları ya? Ha, şurada galiba. Dur işte oldu. Heh, bunlar burada böyle gayet güzel oldu. Şimdi beklesinler bakalım sürprizlerimi beğenecekler mi? Ha, şu kenara köşeye saklanayım da neler olacağını izleyelim hep birlikte çocuklar. <laughs> Nerede bunlar ya? Neyse dur, çok ses yapmadan saklanayım bari. Gelirler nasıl olsa şimdi.
Anneciğim nereye gitti parmak kuklalarımız ya? Hani bir göster bakayım neler vardı. O neydi?
Hayır.
Arı tak bakalım parmağıma arıyı.
Bakayım. Evet, işte burada.
Burada
<laughs> Arı vız vız vız. Arı vız vız vız. <laughs> O ne anneciğim? İnek. İneğimizi de takalım. Bakalım nerede ineğimizin kafası? İşte burada. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bu neymiş? Burada da bir kuzucuk var. İşte oldu.
biz, biz nereye gidiyoruz?
Bir şey söyleyeceğim. İçeriye mi gidelim anneciğim? Bu parmak kuklalardan sıkıldın mı yoksa? Bu parmağın boş kaldı. Sıkıldın mı sen bunlarla oynamaktan? Hadi o zaman gel.
Biz nereye gidiyoruz?
Hadi salona gidiyoruz. Biz salona gidelim o zaman. Yürü bakalım.
Hayır.
Yürü bakalım. Koş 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 koş. Madem sıkıldın salona gidelim o zaman. İşte. Aa, bunlar ne? Sen mi koydun Karan bunları?
Hayır.
E nereden gelmiş bunlar anneciğim?
Hayır, tap tap tap.
Sürpriz mi?
Tap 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 olmuş.
Kim koymuş?
Tap tap tap.
Sabun mu? Sabun kim anneciğim?
Tap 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 gelmişti.
Tam tam sahur mu gelmişti?
Evet. Bunu koydu.
Daha neler anneciğim, onlar video bence, öyle bir şey gerçek değildir. Gel bir bakalım bakalım ne çıkacak içinden. Önce bundan mı başlasak ki? Açalım mı, yardım edeyim mi sana? Bekle. Bakalım, açıyoruz şimdi. Bu ne? Aa, renkli sakızlar. Rengarenk sakızlar var. Karan hemen yiyorsun bakıyorum da anneciğim, belki bunlar sihirlidir. Niye yedin şimdi? Ha, niye yedin bakayım? Yaramaz.
Burada burada
Şuna bakın, rengarenk. Mavi, sarı, kırmızı, turuncu, yeşil, her renk var. Bakalım onun içinde ne varmış anneciğim. Bir de onu açalım mı?
Bunu bunu şöyle de bu.
Bunlar nereden geldi anlamadım ki ben. Ne olmuş anneciğim?
Bunu şöyle
Evet, dur bakalım. Şimdi bunu açıyoruz. Açıyorum. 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 Da Aa, bunun içerisinden de jelibonlar çıktı. Rengarenk jelibonlar var. Karan bir şey söyleyeceğim. Nerede sevdiğin şey var, kutunun içinden onlar çıkıyor. Farkında mısın anneciğim?
Burada da açalım.
Hadi bir de ona bakalım. Getir bakalım arkadaşlar. Kutunun bir tanesinden renkli sakızlar, birinden renkli şekerler çıktı. Son kutumuz, üç tane kutu gelmiş evimize. Son kutumuzu da açıyorum bakalım. Vay, bundan da Karan'ın en sevdiği ozmo çıktı. Karan çok şanslısın bugün. Nerede sevdiğin şey? Başka bir şey var mı? Yok. Nerede sevdiğin şey varsa o çıkmış kutulardan anneciğim. Hem jelibon hem sakız mı yiyorsun? Daha neler? Ay çok güzel. Bunları kim yaptı acaba? Baban mı yaptı bize sürpriz anneciğim?
Bu yok.
Kim yaptı? Tom Tom Sahur mu? Taktın kafayı sen de. Anneciğim Tom Tom Sahur'un ne işi var burada ya? Ha? Ne işi var Tom Tom Sahur'un burada?
Bu da
Onu da mı yiyeceksin? Hem sakız hem jelibon hem çikolata hepsini bir arada mı yiyeceksin Karan? Bence de aa, bunları sonra yiyelim. Ama bunları niye getirdiler bize acaba Karan? Ha? Niye getirdiler ki bunları? Yemese miydik ki acaba ya? Şunlara bakın, pek de güzel gözüküyorlar, renkli renkli. Benim bile yiyesim geldi.
Bana bir daha yok.
Ne oluyor?
Dört.
Ha, şu şapşallara da bakın ya. Açtılar bütün kutuları. Haberi yok tabii şimdi başına gelecek olanlardan. Çok keyifli ya.
Uh-oh.
<laughs> Madem beni izlemeyi çok seviyorsunuz ben de tanışalım dedim. Ama tabii ki şimdi karşınıza çıkarsam bana çok kızarsınız. Hadi bakalım başınıza gelecekleri izleyin şimdi. Şapşallar, bilmediğiniz şeyleri yerseniz böyle olur. Neyse ben burada saklanmaya devam edeyim. <laughs> Bu da ne ya? Karan bir anda sandığın içine girdi. Bu sandık da nereden çıktı arkadaşlar? Bir anda salonun ortasında sandık belirdi. Bunların büyüğü gibi aynı. Şuna bir bakın. Kocaman bir sandık. Karan beni duyuyor musun?
Evet.
Anneciğim sandığın içinde misin?
Evet. Uh-oh.
Anneciğim seni oradan nasıl çıkartacağım ben ya? Arkadaşlar şuna bakın. Burada kutular gelmiş. Biz bu kutuları açtık. Küçük sandıklar. Bu küçük sandıkları açınca bir anda Karan yok oldu. Sandığın içine girdi. Anneciğim ben seni nasıl çıkartacağım oradan? Ay anahtarı falan mı var acaba bunun bir yerlerde ya? Yoksa Karan doğru mu söylüyordu? Tom Tom Sahur muydu neydi? O mu geldi gerçekten ya? Of şuna bakın anneciğim.
Evet.
Orada mısın?
Evet.
İyi misin Karan?
Evet.
Ay kurtaracağım seni, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Merak etme sakın, olur mu? Of nasıl kurtaracağımsa artık bulacağız bir yolunu. Neyse anahtar mı arasam ki ya etrafta? Bunun da üstünde böyle anahtar deliği gibi bir delik var ama anahtar falan yok ortalıkta. Bunun altında falan mı var acaba? Yok. Bunda var mı? Bunda da yok. Peki ya bunda var mı? Of bunda da yok.
Uh-oh.
Nereden bulacağım peki ben bunun anahtarını ya? Uf, en iyisi etrafı bir arayayım bakayım. Belki buralarda bir yerlerde vardır anahtarı. Of ya hiçbir yerde anahtar falan da bulamadım. Bu sandık nasıl açılacak ki ya? Acaba şu çikolatayı falan soksam açılır mı ki ya? Durun bir bakayım, bir deneyelim. Of dur şöyle mi deneyeceğiz? Nasıl deneyeceğiz ya? Of denk de getiremedim bir türlü. Oldu mu ki? Durun bakayım bir. Ay olmuyor da galiba. Bu ne ya? Hareket ediyor bir de. Anneciğim sen mi hareket ettiriyorsun sandığı?
Evet.
Anneciğim hareket ettirme, zaten açamıyorum sandığı. Dur. Of ne dönüp dönüp duruyorsun <laughs> Karan? Bir saniye anneciğim, korkuyorum zaten. Şuna bakın, yerinde de durmuyor. Dur bir dakika dur. Of nasıl açacağız biz bunu ya? Anneciğim açamıyorum ama bir yolunu bulacağım, tamam mı?
Tamam.
Bekle beni burada.
Yok, ne yaptıysam açamıyorum ya. Şuna bakın arkadaşlar. Aa, açıldı bu. Anneciğim, Karan. Anneciğim çok şükür geldin ya. Çok korktum biliyor musun? Nasıl girdin sen o sandığın içine Karan? Hala yiyor bak, hala yiyor. Anneciğim yeter, yeme yeme. Yediğin için belki de girdin sandığın içine ya. Bırak, boş ver. Şuna bak. <laughs> Ya niye yiyorsun? Yeme diyorum sana. İyi misin? Karan yeme lütfen. <laughs> Bırak. Daha yiyeceğim diyor. Anneciğim başına gelmeyen kalmadı. Sandığın içine girdin zaten ya. Of çöp. Bırak bırak şunları. Anneciğim bırak şunları diyorum sana. Ya yapma. Eğlenceliydi herhalde sandığın içi. Çok mu sevdin sandığın içini? Güzel miydi? Karanlık değil miydi sandık? Ha iyi o zaman. Aa bu da ne?
Uh-oh.
Merhaba. Size sürprizi ben yaptım. Ben Tom Tom Sahur. Nasılsınız?
Anneciğim yanında Tom Tom Sahur dediğin çocuk var. Sen bize niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Deli misin sen ya? Ne kadar korktum biliyor musun sen?
Ben size bir tanışma hediyesi getirmiştim. Beni çok seviyormuş Arel ve Karan. Onun için yaptım.
Ben seni çok seviyorum.
Anneciğim neyini seviyorsun? Sandığa koydu ya bu seni.
Ya o sadece şakasınaydı bir kere. Bak ben sevdiği şeyleri getirdim Arel ve Karan'ın. Sakız, jelibon, çikolata. Bunları sevmiyorlar mı?
Seviyorlar. Seviyorlar da böyle sürpriz mi yapılır ya? Getiriyorsan kendin getirseydin. Çocuğu niye sandığın içine sakladın?
Ha, o bir şaka kısmıydı işte. Önce hediyemi verdim, sonra şakasını yaptım. <laughs> Neyse tamam, mutlu olun diye yapmıştım ama siz biraz korktunuz galiba.
Biraz değil, çok korktuk herhalde. Bir daha böyle bir şey yapma. Ne anneciğim? Korktun mu? Biraz önce öyle demiyordun ama eğlenceliydi diyordun Karan. Bak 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 hala yiyor.
Gördün mü? Bak seviyor çünkü. Afiyet olsun Karan. Beğendin mi hediyelerini? Hadi o zaman ben yine gelirim, tamam mı? Sen şimdi getirdiklerimi yiyebilirsin.
Ya bir daha sandığın içine girerse?
Yok yok, onu ben şakasına yapmıştım. Bunlar sihirli falan değil, tamam mı? Hop, bak ne kadar güzel oynuyorum, eğleniyorum işte. Gelin siz de benimle birlikte oynayın isterseniz.
<laughs> Anneciğim ne yapıyorsun ya?
Ya işte böyle hop hop hop. Ay üstüme çıkıyorsun çocuk, kenarda oyna. <laughs> Gördün mü? Karan da beni sevdi galiba. Oho, hadi Karan. Oho, oho. <laughs> Şimdi ben gidiyorum, sen ye çikolatanı falan, tamam mı? Hadi afiyet olsun. Görüşürüz.
Bir daha böyle gelmezsen iyi olur yani. Hadi görüşürüz o zaman. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar bize böyle hediyeler gelmiş.
Seviyorum.
Tamam anneciğim. Getir anneciğim, gitti bak Tom Tom Sahur muydu neydi adını da bilmiyorum onun.
Sabunu.
<laughs> Çok mu sevdin? Ben çok korktum ama Karan seni sandığın içine girmiş görünce.
Ben sabunu çok sevdim.
Sevecek de başka kimseyi bulamadı. Sırf sana çikolata getirdi diye sevdin değil mi? Al.
Ben sabunu çok sevdim.
<laughs> İyi tamam hadi bakalım. Gelir zaten yine sevildiğini duydu ya kesin gelir. Hadi şimdi sen bunları ye o zaman tamam mı? Ama çok abartma ben korkuyorum. Belki yine bir şey falan olur tamam mı anneciğim? Duydun mu Karancığım? Hiç de beni duymuyor da ya. Hadi afiyet olsun anneciğim. Arkadaşlar biz gelen hediyelerimizi yiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.